beş dakika içinde sevgilini geri getiren, aratan, mesaj attıran, ayağına getiren ritüel. Hayatım, senin sevgilin yani o öküz seni bıraktı. Neden? Kesin ayrıldık, bir daha asla olamayız diyorsun. Geç geç bunları. Çünkü ne gidenler oldu, nasıl da geri döndüler. Biliyorsun ki bu harika ritüeller sayesinde sevgilini geri getiriyoruz hayatım. Şimdi de sıra demek ki sende. beş dakika içerisinde bak bakalım sevgilin ya mesaj ya arama ya da senin ayağına gelerek evine, iş yerine ya da sokakta herhangi bir gittiğin yerde seninle karşılaşacak ve sana geri gelecek. Şimdi yapacağımız çalışma çok basit ama onun öncesinde ne yapman gerekiyor hayatım? Tabii ki de kanalıma abone olmayı, Instagram'a gelmeyi, bu videoyu sonuna kadar izlemeyi ve lütfen tabii ki bildirimlerini açmayı da unutma. Bak sana ne güzel doğadan böyle atacağım kendimi şimdi, bu adamlar beni vallahi attıracaklar şu havuzun içine. Atayım kendimi. Ay atarım ben. <laughs> Bir ruh hastası olarak. Şimdi hayatım bak. Böyle köpekler gibi, yani sana geri gelmesini istiyorsan arkadan da efektler geliyor. Erkekleri biliyorsun maymun ediyoruz, köpek ediyoruz, bilmem ne ediyoruz falan. Neyse, erkekçikler beni çok seviyorlar yine de. Tatlışko danışanlarım var. Ee, çok değerli tabii ki herkes. Ee, öyle yakıştırdığıma bakmayın. Öyle ben komik şeyler, e, isimler verebiliyorum erkeklere. Ama bazıları da gerçekten hmm, yani hani e, hak ediyor. Ama bazıları da çok tatlı. Onlara hiçbir şey demiyorum. Seninki de sana göre tatlıydı ama ne oldu? Gitti adam. Gönderdin adama. Niye gönderdin? <laughs> Ne oldu? Ne yaptın? Vır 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 yedin adamın canını. Belki de. Şimdi bu aralar, şimdi bu aralar e, yukarıda böyle enteresan şeyler dönüyor. E, dolunayın etkisiyle. Dolayısıyla e, ayrılmalar ya da böyle e, çok ciddi tartışmalar gündemde e, ilişkilerde. Bu çok normal çünkü e, yüksek frekanslı enerjiler yukarıda döndüğünde kişilere etki ediyor hayatım. O kişilerden biri de sensin demek ki etkileniyorsun. Şimdi etkiyi metkiyi bırakalım. Adama kim bilir ne yaptın? <laughs> Kaçırdın adamı. Ama seni suçlamıyorum, şaka yapıyorum, emin ol. Bu adamları amuda da kalksan e, yaranamazsın. İstersen ağzına a, kuş tut, kuşlar da geçerken e, yaranamazsın hayatım. E, nasılsın aşkım diyorsun. Ne var? Ne oldu? Allah Allah, yani nasılsın diye sordum o. Arama beni ikide bir de. Değil mi? Bunları yaşıyorsun, bunu biliyorum. Ama Olsun. Biz e, sen aramadan onu arattıracağız inşallah. E, bu aralar dediğim gibi çok yoğun enerjilerden dolayı etkiliyor, etkileniyor olabilmişsiniz e, bu e, hava şartlarından <laughs> yani yukarıdaki olaylardan. E, ama hiç önemli değil. Biz havalar nasıl olursa olsun bizim havamız iyi olsun hayatım şeklinde. E, bu güzel çalışmamızla sizin sevgililerinizle olan aranızdaki iletişimsizlikleri iletişim haline getiriyoruz. İletiştiriyoruz size. Aa, kız yeni bir laf. Nereden geldi bu Sezin? Sezo neredesin? <laughs> Sezin yok. Bugün yok Seziş. <laughs> Tatilde. Na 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 tatilde. Nasıl kız o şarkı, öyle bir şey? Neyse hayatım, bak şimdi. Çok tatlı, çok kolay bir ritüel yapacağız. Mucizeleri çağıracağız. Neden? Sen şimdi bu videoyu izlediğin an zaten en yüksek frekansların olduğu an ya. Biz ne yapıyoruz? Biliyorsun ki yedi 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 mucize sayı sekansının mucize frekansını çalıştırarak aşkımızı geri getiriyoruz. İşimizi, bolluğumuzu, bereketimizi, hayatımızda olmasını istediğimiz her şeyi hayatımıza yedi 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 sayı sekansının frekansıyla çekiyoruz. Şimdi sen bugüne kadar benim diğer videolarımda tabii ki gördün yedi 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 sayı sekansının frekanslarıyla ne mucizeler yaşadığımızı milyonlarca insan e, bunu izledi ve binlerce insanın sevgilileri geri, geri döndü. Bolluk berekete sahip oldular, iş kurdular, bebekleri oldu. İşte ne bileyim e, yeni ülkelere taşındılar, yeni şehirlere taşındılar, ev aldılar, araba aldılar. O istedikleri hayatlara kavuştular. Dolayısıyla şimdi senin için yedi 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 mucize sayı sekansının o frekansını bedenimizin herhangi bir noktasına yazarak meditasyonlu bir çalışmayla birlikte en iyi versiyonla mucizeni hayatına getireceğiz. Al bakalım kalemini, hadi gel. Aldın kalemini, geldin ve şimdi bedeninin herhangi bir noktasına üç tane yedi sayı sekansını yazacağız. İster sol koluna, ister sağ koluna, istersen <laughs> nereye yazarsan yaz. Biliyorsunuz Instagram'da mucizelerimizi yayınlıyorum ve e, dövme yaptıranlar, e, her gün yazılarını yazanlar kağıda ya da bedenlerinin herhangi bir noktasına. Hayatım çok değişik resimler geliyor. E, onların bazılarını yayınlayamıyorum çünkü çok müste, müstehcen. Müstehcen mi?
Kız kıçına yazdırmış, Allah kahretmesin. Bir de ne yapmış bak? Ha, orası ya. Ha, oraya. Oraya yazdırmış ya. Bak oraya dövme yaptırmış. Dövme dövme. Ben şok. İnanamadım. Onu yayınladım ama tabii ki. Şimdi sen yedi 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 sayı sekansını nereye yazmak istiyorsan yazacaksın. Ee, ben sol koluma yazıyorum genelde sizlere anlatırken ve artık bu benim totemim olmuş. O yüzden e, bunu böyle yazıyoruz. Şimdi senden ricam, sevgilinin ismini söyleyerek kalemini eline aldın, bedeninin hangi noktasına yazarsan yaz, sevgilinin ismini söyleyerek şunları tekrarla lütfen. Sevgilim X bana geri dönüyor. Birinci yediyi yazdın. İkinciye geldin. Sevgilim X bana geri geliyor. İkinciyi yazdın. Sevgilim X bana geri geliyor. Üçüncüyü yazdın. Kalemi bıraktın. Öyle de oldu, teşekkür ederim. Sevgilim X, beni ara. Bana mesaj yaz. Bana geri dön. Ve seninle mucize aşkımızı yeniden başlat. Teşekkür ederim de. Ve şöyle bir sev bu frekansları. Bu frekansları al, ellerini aç ve evrene gönder. Odanın içindeyken bunu yap. Bu yazı çalışması, yazı frekansını çalıştırdın, evrene gönderdin. Şimdi gelelim meditasyon kısmına. Gözlerimizi kapatacağız ve o güzel çalışmamızı hadi bakalım hep birlikte yapalım. Şimdi senden ricam, oturma pozisyondasın. Ellerin dizlerin üzerinde, avuç içlerin evrene dönük, gözlerimiz kapalı. Sadece benim sesime odaklan. Ve burnundan derin nefesler al ve ver. Dışarıdaki seslere kendini kapat ve sadece bedeninin, zihninin rahatladığını hisset. Al nefes ve ver. Başının tepe noktasından ayak parmaklarına kadar sakinleşiyor, rahatlıyorsun. Sana geri dönmesini istediğin sevgilinin görüntüsünü zihninde canlandır, duygusunda da kalbinde hisset. Ona karşı hiçbir kötü duygu beslemeden şu an saf sevgiye çek kendini. Gülümse.
Ve şimdi bedeninin hangi noktasına o yazıyı yazdıysan orayı elinle güzel enerjini vererek, dokunarak hissetmeni rica ediyorum. Sevgili evren, yedi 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 mucize sayı sekansının frekansları eşliğinde sevgilim X'in bana geri dönmesine niyet ediyorum. Sevgili evren, yedi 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 mucize sayı sekansının frekanslarının eşliğinde sevgilim X'in bana geri dönmesine niyet ediyorum. Sevgili evren, yedi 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 sayı sekansının frekanslarının eşliğinde sevgilim X'in bana geri dönmesine niyet ediyorum. Öyle de oldu. Teşekkür ederim. Şükürler olsun. Şimdi dokunduğun yere diğer avucunu getirerek oradaki sıcaklığı hisset. Ve şimdi bunu tekrar evrene yay. Gülümse. Gerçekten sevgilinin sana geri dönmesini evrenin ışık hızında sağladığını hisset. Al kocaman nefes ve ver. Teşekkür ederim sevgili evren. Teşekkürler, teşekkürler. Ve gülümseyerek gözlerini açabilirsin. Ay çok güzel oldu. Açık havada olunca daha bir değişik oldu. Sanki evren hemen sesimizi duydu gibi. Ama sen odanda da yapsan, e, mağarada da yapsan hayatım, evren her yerden bizi duyuyor biliyorsun ki. Hani sanki öyle bir algı var değil mi? Hani böyle sanki ne bileyim Yüce Yaradanımız Allah'ımız sanki böyle hani dışarıda olduğumuzda böyle ya da gökyüzüne baktığımızda sanki bizimleymiş gibi oluyor ya. Hani aslında o her yerde. Diyorlar ya şah damarından sana daha yakın diye. Ne güzel. Öyle işte. Neyse güzeldi değil mi? yedi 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 sayı sekansını sürekli konuş hayatım, söyle. Bu frekansı coşturdukça sevgilinin sana geri gelmesini e, diledin zaten. Evren de daha hızlı bir şekilde sana bunu çalıştıracak. Şimdi göreceğin şeylerden bahsedeceğim.
Ne? Şifreler. Evren sana sevgilinin geri geleceğine dair şifreler gösterecek. Ne biliyor musun? yedi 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 sayı sekansının e, o rakamlarını e, arabaların plakalarında görmeye başlayacaksın. Bu bir. İki. Kuş tüyleri. Meleklerin, kuşların tüyleriyle sana aa bir bakacaksın ayağının üstünde bir yerde kız geçen gün arabada şöyle bak bekliyorum. Bizimkileri arabaya binecekler. Ben de elimi şöyle e, arabama koydum. Yani jipime koydum. <laughs> Ondan sonra bekliyorum. Geliyorlar işte arabaya biniyorlar. Kız bir döndüm. Aha da şuracıkta küçücük bir tane tüy. Tövbeler olsun. Dedim ki bu ne hoş geldin. Teşekkür ederim. Ay hep melekler yanımdan. Allah'ım şükürler olsun senin de gelecek yanına. Ondan sonra bir de bozuk paralar. Oraya buraya atılmış bozuk paralar göreceksin. Bu üç şifreden bir tanesini gördüğünde sevgilin ışık hızında sana geri dönüyor olacak. Göreceksin zaten. İster inan ister inanma. Söylemesi benden, inanması senden hayatım. İnan ve yaşa. Mucizen ancak sen inandığın zaman gerçek olur. Bunu da unutma. Hadi hayatım ben şimdi gidiyorum. Seanslarım var. Sen de eğer seninle birlikte bireysel baş başa ritüel çalışmaları, senin o güzel hikayeni dinlememi istiyorsan ve sana bir yol göstermemi istiyorsan, aynı zamanda ilişkini de şifalandırmak istiyorsan bana ulaş. Birlikte seninle de o güzel bireysel danışmanlığımızı yapalım. Olur mu? Hadi bakalım, gitmeden ne yapıyorsun hayatım? Çabuk şuralarda bir yerlerde abone olur musun? Rica ediyorum. Arkadaşlarında da yay. Nazlı Baç, Nazlı Baç, Nazlı Baç. Her yerde yay bunu. Ondan sonra bildirimlerini aç. Bir de sonra gel Instagram'a. Oradan da beni takip et. Orada da kısacık kısacık sana ne güzel bilgiler veriyorum. Tamam mı? Seni çok seviyorum güzel insan. Kendine çok iyi bak. Bye bye.